Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Buruc suresi 1. ayetten itibaren devam ediyoruz. Ve semâi zâtil buruc. O burçlu semaya yemin olsun. Vel yevmil mev'ud. O vaad olunan güne, kıyamete. Ve şahidin ve meşhud. O şahitle meşhuda, Cuma'ya ve Arefe'ye yemin olsun. Göğü kudretle biz kurduk ve şüphesiz genişleticiyiz. Diğer ayette ey inkarcılar, sizi yaratmak mı zordur yoksa göğü yaratmak mı ki Allah onu bina etmiştir. Ya da bu cisimlerin hareketleri sırasında uğrayıp geçtikleri konaklardır. Yani bunlar yıldızların gökte şaşmadan izledikleri yörüngeleri ve sahalarıdır. Bunlara işaret edilmesi genişliği ve büyüklüğü çağrıştırmaktadır. Bu giriş bölümünde verilmek istenen mesaj da budur. Vaat edilen güne, bugün dünya olaylarının ayrıştırılacağı, yeryüzünün ve ondaki her şeyin hesabının dürüleceği gündür. Bugün Yüce Allah'ın geleceğini vaat ettiği gündür. O gün hesap ve ceza günüdür. Sürtüşmeleri ve davaları o güne ertelemiştir. O gün tüm yaratıkların beklediği ve işlerin nasıl sonuçlanacağını görmek için gözetlediği büyük bir gündür. Şahitlik edene ve şahitlik edilene bütün işlerin sergilendiği ve bütün yaratıkların hazır bulunduğu bu günde her şeyi gözler önüne serilecektir ve herkes bunlara şahit olacaktır. Her şey öğrenilecek, gizlilikler açığa çıkarılacaktır. Hiçbir şey onları kalplerden ve gözlerden gizleyip saklayamayacaktır. Hiçbir şey onları kalplerden ve gözlerden gizleyip saklayamayacaktır.
Burçları barındıran gök, vaat edilen gün, şahit olan ve şahitlik olunan her şey mükemmel bir uyum içinde bundan sonra söz konusu edilen hendek olayı ile bütünleşmektedir. Onun etrafında toplanmakta, büyüklüğü karşısında baka kalıp dehşetle seyretmektedir. Ayrıca bu olayın içine yerleştirildiği kapsamlı ve geniş gerçekler konusunda mesajlar sunmaktadır. Kutile eshabül uhdud. Hendek sahipleri lanetlenmiştir. En-nâri zâtil vekûd. Onların hendekleri çıralı ateşti. İzhum aleyhâ kuud. Onlar o zaman hendeğin etrafında oturmuşlar. Ve hum alâ mâ yef'alûne bil mü'minîne şuhûd. Müminlere yapılan işkenceleri seyrediyorlardı. Ve mâ nekamu minhum illa en yu'minu billahil azizil hamid. Onlara kızıp öldürmeleri ise güçlü olan, hamde layık olan Allah'a iman etmeleriydi. Ellezî lehu mülkü semâvâti vel arz. O Allah ki göklerin ve yerlerin mülkü, hakimiyeti O'nundur. Vallahu ala külli şeyin kadir. O Allah ki her şeye şahittir. İnnellezîne fetenül müminîne vel müminâti sümme lem yetûbû felehum azâbü cehenneme ve lehum azâbül harîk. Mümin erkeklerle mümin kadınlara işkence yapıp da sonra tövbe etmeyenlere gelince onlar için cehennem azabı vardır. Onlar için yangın azabı vardır. Hendek kazanların canı çıksın. Bu kızgınlığı gösteren bir sözdür. Allah'ın hem bu işe hem de onu yapana karşı öfkelendiğini göstermektedir. Ayrıca Allah'ı öfkelendirecek kadar iğrenç olan bu davranışın çirkinliğini göstermekte ve Allah'ın onlardan mutlaka öcünü alacağını belirterek onları ölümle tehdit etmektedir. Ardından hendeklerin açılmasına geçilmektedir.
Yakıtı bol olan ateştir o. Ayet-i kerimede geçen uhdud kavramı yerdeki hendek gibi çukurlardır. Bu hendekleri kazanlar ayrıca onun içinde ateş yakmışlar ve onu ateşle doldurmuşlardı. Böylece de tüm hendeklerde ateşin yükseldiği ve alevlerin canlandığı ifade edilmiş olunuyordu. Hendekleri hazırlayanların canı çıksın. Onlar bu kızgınlığı ve öfkeyi hak etmişlerdi. Zaten onlar bu sadistliği işlemekle ve bu cinayete teşebbüs etmekle Allah'ın öç almasını hak etmişlerdir. Bol yakıtı olan ateşi oralara dolduranların, hani onlar hendeklerin başında oturuyorlardı. Bu onların konumlarını, durumlarını ve davranışlarını canlandıran bir ifadedir. Burada onlar ateşi yakıyor, inanmış kadınları ve erkekleri oraya atıyor ve daha sonra bu ateşin etrafında oturup seyrediyorlardı. Bu iğrenç kıyımın çok yakınında bulunuyor, işkencenin aşamalarını gözleriyle görüyorlardı. Ateşin vücutları yakmasını zevk alarak sadistçe seyrediyorlardı. Sanki onlar bu çirkin ve iğrenç sahneyi duygularına iyi yerleştirip nakşediyorlar, kazıyorlardı. İnnellezîne fetenül mü'minîne vel mü'minâti sümme lem yetûbû felehum azâbü cehenneme ve lehum azâbül harîk. Mümin erkeklere, mümin kadınlara bu işkenceleri yapıp da sonra tövbe etmeyenlere gelince onlar için cehennem azabı vardır. Onlar için yangın azabı vardır. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr zâlikel fevzül kebîr. İman edip de salih amel yapanlara gelince onlar için altlarından ırmaklar akan cennetlere gireceklerdir. İşte büyük saadet budur.
İnne batşe rabbeke leşedid. Şüphesiz Rabbin yakalayışı çok şiddetlidir. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Çünkü o hem yoktan yaratır hem de diriltir. Ve huvel gafurul vedud. O çok bağışlayandır, çok sevilendir. Cenab-ı Hak inkar, zulüm ve ahlaksızlıkta belirlenmiş sınıra gelip dayananların nasıl şiddetle yakalayıp kahredense o sınıra gelmeden dönüş yapıp Hakk'a teslimiyetle bağlanan kulları hakkında o nispette bağışlayan, seven ve affedendir. Aynı zamanda o, bu ve diğer sıfatlarının insanlardan yana tecellisi itibariyle de sevilmeye çok daha layık bulunuyor. Ayette anılan gafur ve vedud sıfatları gerçeği anlayıp idrak edebilen müminlerin en büyük ümit kaynağı ve ruhlarını doyuran sonsuz gıdalarıdır. Şüphesiz kendilerini bu iki sıfatın tecellisine mazhar olma düzeyine getiren günahkar kullardan daha mutlu ve bahtiyar kim olabilir? Çünkü bir fani için dünyada da, ahirette de, cennette de en güzel iltifat Cenab-ı Hakk'ın onu sevmesidir. Hakkı yalanlayıp inkar ve sapıklığında, inat ve tuğyanında ısrar edenleri ise o her yanından kuşatmıştır. Öyle ki dünyadayken sözünü ettiğimiz sünnetullah çizgisine gelince onları şiddetle yakalayıp kahretmek suretiyle sahneden alaşağı eder. Ahirette ise amel defterlerini arkalarından sol ellerine vermek suretiyle nereye varacaklarını, nasıl bir azaba tabi olacaklarını bildirir.
Zül arşil mecid, o arşın sahibidir, uludur. Fe'alün lima yurid, her ne dilerse yapar. Hel etake hadisül cunud, Firavun ve Semud. Orduların, Firavun'un, Semud'un haberleri sana geldi ya, onlara iman etmedikleri için helak edildiler. Sana iman etmeyenler de artık düşünsünler. Belillezine keferu fi tekzib. Fakat kafirler hala inkardadır. Vallahi min veraihim muhit. Halbuki Allah onların arkalarından kuşatıcıdır. Bel huve Kur'anun mecid fi levhin mahfuz. Doğrusu o şanlı bir Kur'an'dır ki o levh-i mahfuzdadır. Sadakallahül azim.